Dolayısıyla müminlere bu şekilde yarar sağlar. İmanla yaklaşan kimseler, ki imanla yaklaşan kimse akleden kimsedir. İmanla yaklaşan kimse kulaklarını, gözünü ve aklını akletmesini yani kalbini devrede tutan kimsedir. Böyle olursa bu denli nötr, bu denli hakkın ve gerçeğin arayışında kanıt kendisini nereye kadar götürürse, ama hangi kanıt? Kalbinde oluşan kanaat kendisini nereye kadar götürürse oraya kadar gitmeye açık, herhangi bir tabusu olmayan, herhangi bir dogması olmayan kimseleri bu kitap hidayetle ve rahmetle Cenab-ı Hak ile buluşturur. Bu Allah Azze ve Celle'nin iddiası. Bu iddiayı bir de yaşayan kimseler ispat edebilir. Nerede? Kendi içlerinde. Dolayısıyla her kişi bunu kendi içinde yaşamaya aday durumdadır. Başkalarından sonuç dinleyerek bir yere varamayız. Başkalarının imanı onların kendilerine, başkalarının kalbinde pekişmiş, kavileşmiş, kuvvetleşmiş, kuvvetlenmiş, sağlamlaşmış bir iman, onların öğrendikleri, onların çabaladıkları kadar Cenab-ı Hakk'ın kendilerine yaşattığı bir şey olsa gerek. Dolayısıyla bizim, yani bir birey olarak bunu duyan, dinleyen biz kendimiz ve her birimiz olarak aynı süreci ve aynı yolculuğu yaşayarak Cenab-ı Hakk'ın hitap ettiği hitaba kendimizi de muhatap olmaya değer görerek huzura çıkmalıyız. Alıp okumalı, öğrenmeli ve bunu yaşamak hususunda tabii bu teorik bilginin yaşama karşılık gelen bir de pratik karşılığı var. Onları bizim rastgele atamayacağımıza göre Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği, kitabı gönderdiği elçi aynı zamanda bir beşer olarak bunu yaşadığı elçinin de ta kendisi. Dolayısıyla hem pratik hem de teorik boyutlarıyla öğrenip hakikaten Allah'ın dini dedirtecek bir saflıkta, bir temizlikte, bir doğrulukta buluyor isek ve bunu böyle bulup bu denli çıplak, nezih, tertemiz gördüğümüzde tanıklığımızı ortaya koyduğumuz zaman biz yol almış oluruz. Ve bu yolculuk ölüme kadar devam eden bir yolculuk. Ama uzaktan uzağa, yani bir kitap var, içinde dünya kadar ayet var ama Sen bir şey bilmiyorsun. Doğru mudur, yanlış mıdır? O konuda bir tartışılma açılsa bir savunma bile geliştiremiyorsun. Tam tersi, duyduğun zaman aklın karışıyor ise sen bu imanın neresindesin diye kişinin kendisine sorup dediğim gibi Allah Azze ve Celle'nin hitabına ben de muhatabım diyerek insanlığını hatırlamalı. Bu yüce Yaradan'ın, düşünün ki öğretmen habire birilerinin önüne çağırıp duruyor, onlara bir şey söylüyor. Siz orada geride duranlar, ikinci sınıflar, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf öğrenci gibi, yani öteki gibi, değersiz varlıklar gibi hiç çağrılıp muhatap alınmamayı kabullenebilir misiniz? Bunu sindirebilir misiniz? Dolayısıyla kendisini Cenab-ı Hak ile doğrudan muhatap olmaya layık saymayan kimseler aslında uzaktan uzağa güya birilerinin elinden içiyorlar imanı. Yani birisi aklederek, ki iman bilgiyle olan bir şey. İnsan varlığı, Allah'ın yarattığı bu varlık, akleden bir varlık, bilgiyle ikna olur, öğrendiği kadar tatmin olur. Eğer bu bilgiyi öğrenmeden, akledip değerlendirmeden, fıkh edip, kavrayıp imanını tam da ayetlerde bahsettiği gibi pekiştirmeden, sırf bir aidiyet ile, bir kimlik ile, bir tarafta bulunmak ile mümin olduğunu sanmak, bu kitabın bu bahsettiği muazzam iddianın karşılığından kendini yoksun bırakmak demek. Çünkü nerede Cenab-ı Hak bu kitabın kendisinden bahsediyorsa orada iddiasından bahsediyor. İddiası ne? Hidayet kaynağı. İddiası ne? İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvamu. En doğru olana ileten bir kitap. Ama aynı yerde de hemen diyor ki muttakiler için sadece, aynı yerde de diyor ki hidayet arayanlar için sadece, aynı yerde diyor ki muhsinler için sadece, yoksa zalimlere bir şeye yaramaz, cahillere bir şeye yaramaz, i'raz edenlere, yüz çevirenlere, benimle ilgisi yok alimlerin işi diye uzak duranlara, onlara buradan bir pay, bir hisse kavuşmaz. Dolayısıyla bu boyutlarını göz ardı etmeden kişinin Cenab-ı Hak'tan kendisine ulaşan hitaba ben de muhatabım düzeyinde kendisine kıymet biçmesi lazım. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ. Bu kitap kısmı ve Cenab-ı Hakk'ın iddia kısmı, biz neredeyiz? Huden ve rahmeten, bu da iddia kısmı hidayet olarak ve rahmet olarak. İnsanlar nerede kalıyor? Bundan yararlanacak olan insanlar, Cenab-ı Hak orada onlar insan dememiş, iman edenler demiş. Davranışları üzerinden tarif etmiş. Bu davranışlara, yani hakikatin arayışı içerisine giren kimselere, yoksa başkasına hiçbir şeye yaramaz. Hazreti Peygamber bu ayetleri alıp O mübarek diliyle varıp insanlara, o işe yaramaz tiplere anlatıp anlatıp duruyordu, okuyup okuyup duruyordu, hiçbir şeye yaramıyordu. Sonra Cenab-ı Hak ona dedi ki yaramaz çünkü onlarda buna karşılık gelen bir şey yok. Senin bu uyarın ancak nerede karşılık bulur? İnnemâ tunziru men itteba'a zikra ve haşiyerrahmâne bil gaybi. Senin bu hatırlatman, bu uyarın ancak zikrin ardına düşmüş, gerçeğin ardına düşmüş, doğru bilgiyi öğrenmek, fark etmek, yad etmek üzere bir gayret içerisinde olan ve Rahman'a karşı yüreğinde korku barındıran, yüreğinde saygı barındıran kimsede karşılığını buluyor. Bakın okuyanı Hazreti Peygamber, okuduğu Allah'ın ayetleri ama karşı taraf affedersiniz odun ise hiçbir şeye yaramıyor. Hiçbir şey yaramıyor. Öyle baksan da olmaz, okusan da olmaz. Yani ne yaparsan olmaz. Onda buna karşılık gelen bir içtenlik, bir açık yüreklilik, bir hazırlık. Ben de öğrenmek istiyorum. Ben de gerçek neyse duyup, bilip, kavrayıp ve bu gerçeğin bana yüklediği sorumluluğa sahip çıkmaya hazırım diyen bir aday ortaya çıkmalı ki o zaman mıknatıs gibi Kur'an'ın iddiası o kişide karşılığını bulur. Velev ki Resulullah değil bir başkası üzerinden bile. Yani Hazreti Ebu Zer el-Gıfari Resulullah'tan alıp götürüp kavmine anlattı. Kavmi bu durumda dinlediler ve çoğu Hazreti Ebu Zer'e olumlu şey verdiler, karşılık verdiler. Huden ve rahmeten li kavmin yu'minun. Dolayısıyla hani Türkçe'de bir ifade biçimi var. Olay kişide bitiyor. Olay kişinin kendisinde bitiyor. O kadar bu bağlamda uygun bir ifade biçimi ki hakikaten olay kişinin kendisinde bitiyor. Eğer kişinin kendisi yaklaşımı ters ise Hazreti Peygamber babası olsa Hazreti Nuh örneğinde olduğu gibi, Hazreti Peygamber kocası olsa Hazreti Lut ve yine Hazreti Nuh örneğinde olduğu gibi bir şeye yaramaz. Sonuç ortaya ancak kişinin kendisinin olumlu bir yaklaşım ile Cenab-ı Hakk'a onu tanımaya, onu sevmeye ve onu saygı duymaya adım atmasıyla başlayan bir yolculuk. Yoksa Resulullah'ınki sadece kılavuzluk etmek, Allah'ın getirdiklerini insanlarla paylaşıp hem ayet ayet sözel ifadeler olarak hem uygulama uygulama pratik karşılıklar olarak kişiye bunu ulaştırmak. Bu Resulullah'ın tebliğ görevi. Allah Azze ve Celle dedi ki: Ya eyyuhar Resulü, ey Resul, belliğ Tebliğ et, مَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ, Rabbinden sana her ne indirildiyse. Ve in lem tef'al, ayrıca eğer fiil etmez isen, ayrıca eğer yapmaz isen, uygulamaz, gerçekleştirmez isen, o zaman فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ, risaletini tebliğ etmiş olmazsın. Dolayısıyla Resulullah hem gelen ayetleri ayet ayet, kelime kelime bu sözler Cenab-ı Hakk'ın kelamını insanlarla paylaştı. Hem de bunların dindeki karşılıklarını birer uygulama karşılığı olarak kendi hayatında vahyin iklimi içerisinde fiile dönüştürerek اِفْعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ, emrolunduğunuzu yapın dediği gibi Cenab-ı Hakk'ın Resulullah bir de bunları fiile dönüştürdü ki bunsuz tebliğ Cenab-ı Hakk'ın deyimine göre eksik olur, yarım olur, hatta tebliğ gerçekleşmemiş olur. Resulullah üzerine düşeni yaptığı halde karşısında amcası karşılık vermedi. Demek ki sadece sunum tarafının gücüyle, üstünlüğüyle, yetkinliğiyle olsa, hani birileri iddia ediyor ya böyle oduna baksa yeşertiyor diye. Yani biz peygamberler görüyoruz, odunla yaşıyor ama odunu yeşertemiyor. Çünkü odunda bir karşılık olmaz ise bir niyet, bir adım atma, öğrenme, o da nasıl olacak? El öperek değil, öğrenerek, öğrenmeye adım atarak, bilgilenerek, insan, Adem'in çocukları bilgiyle aklederek Cenab-ı Hakk'ın gücünü, kudretini keşfetmeye başlar. Sonra onu sevmeye ve sonra ona saygı duymaya doğru ilerlerler.